İçin. Şimdi şu olay geceye gelelim. Ee, şu an ekranda da olay gecenin görüntülerini görüyoruz. Ee, gazete manşetlerine taşındı. Hala bugün itibariyle üzerinden bir hafta geçtiği halde yorumlar yazılıyor köşe yazılarında. Ee, bir gazete ilk gün şöyle bir manşet atmıştı. Reisin aile fotoğrafı. Şimdi o e, aile fotoğrafını konuşmaya geçmek istiyorum. İlk sorum şu: nasıl oldu da e, o kadar insanı emekli paşalardan, aralarında orgeneraller, tuğgeneraller var, dokuz on kadar paşa, e, bizim sanat dünyamızın en flaş isimleri, siyaset dünyamızdan eski bakanlar, bu kadar ismi nasıl oldu da bir araya getirmeyi başardınız?
Şimdi bunu tabii bir başkaları nasıl yorumluyor bilmiyorum. Reisin aile fotoğrafı diye nitelenen şeyi de tam anlayabilmiş de ben değilim ayrıyeten. Onu da söyleyeyim. Oradaki insanlar değer verdiğimiz, saygı duyduğumuz insanlar ama bir aile fotoğrafı diye söylenince belki o insanların şahıslarında bir üzüntü meydana gelebilir. Benim açımdan değil, benim açımdan bir üzüntü meydana gelmez. Ama belki kendileri böyle bir yakıştırmadan içlerinde üzüntü duyup söyleyemeyebilirler. O yüzden dolayı ben bu yakıştırmayı çok mantıklı bulmuyorum. Oradaki insanların oraya geliş açılarına baktığımız zaman her biri kendi alanında başarıyı yakalamış isimler. Tehditle, baskıyla oraya gelebilecek halleri yok. Oraya gelirken kendilerinin böyle bir yorumlara muhatap olabileceklerini kendilerine de belki nezaket dahilinde anlatmıştık. Ama kendileri bu yapılan çalışmanın prototipine baktıkları zaman, yani yazılı bilgilere baktıklarında, siteyi ziyaret ettiklerinde kendileri gayet başarılı bir çalışma olduğunu, yapılacak yorumların çok da önemli olmadığını deyip oraya geldiler. Ben bunun adına sevgi diyorum. Sevgiden dolayı geldiler diyorum. Beni tanıyanlar şahsım olan sevgilerinden dolayı, beni tanımayanlar da beni tanıyan arkadaşlarımın şahsım hakkında verdiği bilgilerden dolayı oraya geldiklerini düşünüyorum ya da böyle inanmak istiyorum diye.
Bu e, reis